Evet, düşündüm ki Ramazan'dan sonra da evlerinde insanlar nargile içmek isteyeceklerini düşündüm. Normal nargilenin çalışma prensibine bakarak bugün aklıma yatan ve olacağını düşündüğüm bir bardak nargile yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler yan tarafımdaki odada balkonuna bakmam lazım. Her zaman orada bir ihtiyacım olan bir malzeme oluyor. Evet, ihtiyacım olan malzeme elime gel. Evet. İhtiyacım olan malzeme pipet. Buradan pipetleri aldım. Şimdi ikinci madde de bardak. Çünkü bir bardak nargile yapacağız. Şöyle benim güzel bir büyük bir bardağım var. Bir tane de bu. Bir tane de bunun üzerine lüle yapacağımız bir limon, avokado, kavun, elma, portakal, mandalina, greyfurt. Bunlardan bulabilirsek bunlardan alacağız. Şimdi dışarıya çıkalım. Biraz çizimim kötü de bunlar da yanlış anlaşılma olmasın. Bu normal. Nargile bu. Bu bardak.
Bardak nargile. Bu bardak nargile. Tamam, şimdi çıkabiliriz ama şöyle bir şey var. Minibüsler diyor ki maskesiz girmeyin diyor ama diğer iki otobüsler maskesiz girebilirsiniz diyor ve maskeli bütün her yerde alıyor. Yani kapalı alanlar maske istiyor, kapısı kapalı olmayan alanlar da maske serbestmiş. Böyle bir şey varmış. Ben haberleri hiç izlemiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz aslında. Maskeyi kullanmak serbest mi? Maskeyi kullanmak, yani maskeyi kullanmak gerekiyor, maskeyi kullanmamak mı gerekiyor? Bunu yazarsanız sevinirim. Eyvah, yine anahtar kaldı. Evet, böyle pazar yeri gibi bir yer geldim. Şöyle büyük büyük limonlar gördüm. Bunlar limonsa eğer olur. Şöyle. Evet, şimdi eve geldim. Şimdi gerekli malzemeler. Bardak. Bir tane ismini unuttuğum şey aldım. İsmini unuttum bunun ya. Neydi? Neyse, aklıma birazdan gelecek. Bir tane de limon aldım. Limon 1.75 tuttu. Greyfurt, ha, şimdi aklıma geldi. Greyfurt'tan iyi kazık yedim. Greyfurt 3 lira dedi. Sanırım mevsiminde olmadığımız için öyle. 3 lira. Şimdi buna bakalım bir bardağa tam oturuyor mu? Şimdi bu bardağa tam oturuyor. Bu oldukça güzel. Limona bakalım bir. Limon daha daha güzel. Evet. Kullanacağımız şey limon olacak. Limon çünkü tam oturdu ve olması gerektiği gibi oldu. Şimdi işleme koyalım. Ha, bir tane de pipet. Ve kömür ve tütün. Bunları da unutmayalım tabii. Bunsuz nargile yapamayız. Güzel keskinlikteki bir bıçak. Bunu aldım. Şimdi böyle baktığım zaman biraz daha sokarsak sanırım etrafından hava almaz diye düşünüyorum. Tamam, şimdi bunu çıkartalım. Ah, çık bebeğim, tamam. Oldukça güzel. Bunu şuradan şöyle kesiyoruz. Şimdi içini boşaltıyoruz.
Bu bence gayet ideal oldu. Hem de birinci husus. Nargilenin prensibi buradaki tütünü aşağıya vermek. Yani tütün şeyini aşağıya vermek daha doğrusu. Tütün dumanını aşağıya vermek. Buradan şu pipetle aşağı doğru kalkacağım. Yani aşağıdan bir delik delmemiz lazım. Evet. Öyle şöyle güzel bir delik deldim. Bakın. Mükemmel oldu. Şimdi buraya gelecek dumanlar. Neyse. Ben yapayım da ondan sonra görün ya. Bu gayet ideal. Bunu şimdi keselim şuradan. Şimdi kürdan. Kürdan da önemli. Evet, gördüğünüz gibi. Şu an lülemiz hazır. Evet, şimdi daha daha güzel oldu lülemiz. Şimdi tütünlerimizi koyalım lüleye. Bu yeterince iyi bir tütün değil. Ama normal bir tütün de değil. Önce bunu koymadan önce şöyle bakmam lazım. Bunu koyduktan sonra nasıl duruyor? Gayet böyle duruyor. Güzel, sık duruyor. Şimdi bir yerden de bunu içmemiz lazım içimize. Bunu da ayarlayacağız şimdi. Tabi bunu da bir kürdan yardımıyla ayarlamamız lazım. Yani pipet yardımıyla ayarlamamız lazım. Heh, şimdi gel. Şimdi böyle koyduğumuz zaman en büyük kısım bura. Şimdi böyle bir tane delik deliyoruz şuraya.
Heh, şu kalem daha iyi olur. Şimdi. Evet. Tam olduğu yerden çıkardım. Buradan soktum, şu yandan çıkarttım. İçine gelmeyecek şekilde. Şimdi buradaki tütünümüz. Şimdi buradaki tütün kuru gördüğünüz gibi. Öyle güzelce üzerine koyalım tütün. Ve en önemlisi alüminyum folyo. Suyu da doldurdum. Şimdi mat tarafı alta gelecek şekilde. Evet. Şimdi çektiğimde alttan vur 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 yapıyorsa olmuştur. Evet. Sistem olmamış. Fokur fokur yapmıyor. Greyfurt mevsimi değil ya. Şu pipet yerine buraya bir tane hortum da sokabilirsiniz. Ama ne kadar profesyonel yaparsınız onu bilmiyorum. Sisteme tekrar geri bakalım. Oo, mükemmel olması gerektiği gibi. Şimdi kömürümüzü hazırlayalım. Şimdi bunu birazcık daha geliştirmeye karar verdim. Bir alüminyum folyo daha çektim. Tütünler çünkü bir kat üzerinde, bir kat aşağıda olacağı için hızlı yanmaması için ve burası da düşündüm ki yüzüm yanar benim. Bunu birazcık daha uzatmak olduğunu düşündüm. Uzatmam gerektiğini düşündüm ve Hı. Evet. Böylelikle biraz daha uzattık ve gerçekten işe yarar şimdi. Şimdi olan kömürlerimizi üzerine koyalım. Evet, kömürlerimiz nar gibi olmuş. Bir tane şuraya koyacağım. Bir tane de şu köşeye koyacağım. Evet. 5 dakika sonra bakalım bir çekim nasıl olmuş. Evet, şu an 5 dakika bekledim. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Birazcık daha geliştirdim. Şuralar ısınmasın, erimesin diye. Gayet güzel. Greyfurt'un tadını alabiliyorum. Gayet güzel. Konyalı takımı gibi. Luk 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 da içiliyor da. Güzel yani. Ama birazcık daha olması lazım. Bir 5 dakika daha bekleyeceğim.
Çiçek görsel 2. En sevdiğim çiçek görsel 2'dir zaten benim.
Ve şu an 5 dakika falan bekledim. Ve içiyorum da yani.
Anlamı, anlamı, bilmem ne Avcının körü.
Güzel ama greyfurt sert olduğu için greyfurt'un acı şeye geliyor ağzıma.
Daha kötü yok mu? Fantastik neler çağır bana.
Şey varmış.
Bilgisayar.
Heh. Greyfurt'un acımsı tadı geliyor. Bunun yerine portakal olsa daha bir güzel olur. Gayet güzel. İçilir mi derseniz yoklukta gider. Yoklukta gider yani. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Böyle bir video yapmak istedim. Çünkü zaten havalar soğuk. İşten yeni geldim. Yorgunum. Umarım beğenirsiniz. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.